Arkadaşlar selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Yepyeni bir videoya başladık ancak videodan önce bir şeyler konuşalım, öyle videoya girelim istiyorum. Biliyorsunuz ben size on K'da yayın açacağım diye söz verdim ancak evdeki hesap çarşıya uymadı diyelim. Çünkü bayağı bir ee, uğraş gerektiren işlerin altına girdim. Bayağı bir sorumlulukların altına girdim sizlere yayın açabilmek için. Gün geldi çattı, hemen hemen üç gün kaldı, beş gün kaldı. Yine bir rakam vermek istemiyorum ama yakın bir süre kaldı. Ben bu videonun başında sizden bir şey istiyorum. Benim yarın yayın açtığımda yayınıma gelecek abilerim olacak, kardeşlerim olacak tabii ki de. Ama ben bunların sayısını merak ediyorum. Şu an sizden istediğim bir şey var. Abi yorumlara şu an videoyu küçültüp bir yorumlara inebilir misiniz? Sadece bakın altını çiziyorum. Sadece yayınlara gelecek insanlar. Ben ya nerede yayın açarsam açayım ki yayın platformunda söylüyorum. DLive olmayacak, Nimo T V olmayacak. Büyük ihtimal Twitch olur. YouTube'da açamam, bildirim sorunsal oluyor. Twitch'te abi yayın açarım. Ben yarın Twitch'te yayın açtığımda, yarın derken demeyin abi yarın yayın açacaktın diye. Bugün yarın Twitch'te yayın açtığımda benim yayınıma kaç kişi gelecek, ben bunun sayısını merak ediyorum. Kimler vakit bulduğunda benim yanımda olacak. O yüzden sadece gelebilecek olanların, tekrardan söylüyorum, yorumlara inip bir artı bırakabilir mi? Aynen kardeşim aç yayınına geleceğim. Aynen abicim aç yayınlarını bekliyoruz diyen insanların sayısını merak ediyorum. Evet YouTube'da çok büyüğüz. Belki Twitch'te de çok büyük bir aile oluruz. Bakalım buradaki kitleyi belki oraya taşıyabiliriz. Hemen hemen hepinize tanışma fırsatım olur en azından. Chat'te sohbet muhabbet etme ihtimalimiz olur. Biraz takılırız, gır gır şamata, ağlarız, oynarız, yaparız bir şeyler. Umarım gelirsiniz. Geldiğiniz zaman da çok eğlenirsiniz. Sizi daha fazla tutmak istemiyorum. Haydi videoya geçelim. Let's go!
E, girdiniz mi oyuna?
Yok, seni bekliyoruz.
Yok, girmedi daha.
Başladı mı şu an?
Can't enter.
Şu an
Başladı şu an.
Başladı bizde şu an.
giriliyor kanka. Şu an başladı.
Ne yapalım Bige? Base mi?
Tamam.
Devam mı?
Safe kalın, bekle bekle, safe kalın. Siz oynayın. Ormanı tutun. Geliyorum ben. Yetişeceğim yani.
Geldin mi?
Geldim geldim. altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz şu an.
Geldin mi?
Geldim. Geldim.
Oki N P değil mi?
Güzel geldi.
Go diyorum.
Hı, Go red'e koş. Red'e koş.
İlkem yaz okey.
Ne Blue'da Blue'ya da varsanız.
Aa koç gördüler bu arada.
Tüm Blue'dalar. Adamlar şeyimiz
Dikkat edin oraya.
Salacak bu arada.
şeyimiz yok diye, jungle'ımız yok diye flash geldi.
Rakip blue.
Nami no flash.
Ben rakip
Vallahi Nami geliyor kanka desteğe. Fark edeniniz oldu mu?
Kanka hmm, isim
Hakan destek lazım bana.
oldu.
Ben safe'den çıkıyorum bu arada, haberiniz olsun. Oradan çıkın.
Nice.
Çıkın oradan.
Biraz farm kaybettin ama sağlık olsun. Nami çok X P kaybetti bu arada.
Yok yok, bir farm kaçırdım ya.
Nami çok X P kaybetti.
Nami no flash.
Hangi scuttle'ı oynayacaksın?
Aşağıdaki.
Ben yanlışlıkla E açmadım bu arada.
Ben bunu bu tarafa, sizin tarafa doğru şey çekiştiriyorum beyler.
Alırsın sen de ben fena da yapmadım da.
O kadar. Zorunda oynama.
Önümdeki minyona güvendim. Onu, o ölmüş. W'sunu yedim, o sıkıntı oldu bir de.
Oraya ne oynama fikri var mı?
Kanka şu an bence beni rahatsız etme.
Ben bir dürteceğim şunu ya.
Wukong da midde bu büyük ihtimalle.
Tamam vurdum bayağı kafasına kanka.
Güzel, güzel işime yarar.
Totem attı büyük ihtimal. Ya eriklerini mi almaya gitti? Bir daha oynarsam Wukong kafamı vurur, oynamayacağım.
Ee, Darius G G bu arada lane aşaması olarak. Yani çok açıkta.
Ee, yukarıda olabilir kanka, dikkat et. Aşağıya geliyorum ben, bir orayı bir denemek istiyorum da.
Totem var.
Totemleri var büyük ihtimal. Base atıyorum o zaman ya. Vakit kaybetmek istemiyorum.
Ben de base atıyorum şu an. Atmıyorum base.
Çağlayan dikkat et yine. Görüşün yok kanka sağ tarafta. Benim adam ormanım dönmüş. Benim görüşüm vardır büyük ihtimal onlarda.
Burada. Burada. Duvar dibi yürüyecek.
Gördüm gördüm. Golemlerde ya.
Sanmam, duvar dibine geçti.
Gittim ya, izleyeceğim.
Oynarsa oynarız aslında.
Büyük minyon alsaydın.
Ne diyorsun? Counter.
Büyük minyon alsaydın.
Oyna bakayım bir yavaştan.
Hakan abi base atacağım. Şey daha önemli. Sıkıntı yok.
Arkandayım bu arada, korkma.
Tamam, öldü kanka.
İttirdiği için bende kalacak zaten.
İttir ittir ittir.
Bekle bir dakika.
Kule oynama fikri.
O.
Wukong'u çekeriz. Bu arada oynarım ben direkt buna.
Ultim geliyor.
Çık kanka sen. Ben kuleye oynuyorum.
Orianna sana geliyor olabilir. Orianna size geliyor olabilir.
Bir stack alıp çıkalım kanka.
Ben çıkıyorum kanka.
Ben bir stack alıp çıkacağım.
Ben sattım seni.
Tamam sen çık. Tamam. Tamam. Bir stack alamadım mı?
Orianna'yı
Alıp almam önemli değil o kadar ya.
Yok.
Lane ne alemde kaldı. Lane'e vuruyor. Güzel.
vurabilirdim ya.
Vursun lane'e.
Ne yapıyor lan bu?
Geliyorum o Wukong'a. Çık kanka çık çık.
Geldim bu arada.
Or şey e,
Ee, ultisi yok, ultisi yok. Ultisini kullandı boşa.
Benim ultim yok. Benim ultim yok.
Ejderi yirmi
güzel.
Boşa ultisini kullandı.
dört saniye.
O scuttle'ı da alabilirsin.
Scuttle alıyorum.
Resetlenmeniz lazım. Ee, beyler.
Ben resetlenmeden geleceğim bu arada.
on beş saniye.
Direkt başlayacağız ona. Çok bir şeye ihtiyacım yok benim.
Ultim var benim.
Lane push'u almam lazım. Benim ultimle on saniye.
Ee, Çağlayan yürümeye başla kanka sen. Direkt başlayacağız çünkü.
Ultim yok.
E, ultine gerek yok. Kong'un ultisi yok.
Tamam.
Girme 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 oraya. Şu an çok şeydeyiz.
Lazım.
Arada kalıyorum ben şu an. Red'imi alıp öyle gelsem mi?
Darius'u hafif dövdüm. Olabilir.
Red'imi alıp öyle geleceğim.
Şu an acele etmemize gerek yok.
Adamlar başlarsa çok fena özleriz bu arada. Zaman kaybede kaybettirelim onlar biraz.
Bir item bile alıp gelebilirim yani.
Adamın ultisine bir altmış saniye falan var.
Yani burada maksat Wukong'un ultisi yok ya, ondan başlamak istiyorum. Beyler başlayabilir miyiz yoksa?
Başlayabiliriz. Darius da aslında yüzde yetmiş can.
Darius'un canı yüzde yetmiş.
Tamam. Çekiyorum ben. Çekiyorum abi.
Tamam.
Geliyorum ben de. Bir tık soğutun orayı.
E, Batu çok ayrık, bekleyelim. Biraz bekleyelim.
Geldim. Geldim oraya.
Şu e, eriyi alacağım. Bizim Ezreal'ın üzmesi lazım.
Wukong'un canı bayağı bir
Aşağıdaki aşağıdaki push'u alıyorum. Ejder'i çekin.
Oynuyorum. Oynuyorum.
Tamam, güzelsiniz. Ben Ejder'e başlıyorum burada.
Tamam.
Atacaklar, go.
Yine de dikkat edin. Salıp yine de oynayabiliriz aslında. Ben oynuyorum, Ejder'e oynuyorum.
Ejder'e vursan.
Siz devam edin. Siz devam edin.
Go, iyisin. Wukong'u keseceğim.
Ben çıkıyorum buradan.
Çık kanka.
Flash atacak.
Bana çekme, bana çekme, bana çekme, bana çekme.
Atmadı.
Nice.
Oğlum ben sana gelmesinler diyorum.
Çalyan lane'in çok şey.
Diyorum.
Wukong'un flash ultisi yok.
Hakan abi totemin var mı şeye?
Kanka benim Blue'yu sana vereceğim bu arada. Base atacağım.
Dikkat et Hakan.
Alamete gideceğim.
Bana mı?
Geçerken aynen.
Oraya it, ben de buraya itip swap yapıştır. İt, it, swap.
Kuleye vuracağım bu arada kanka. Kimse yok burada.
O zaman don't swap.
Gidiyorum.
Tamam biz base'liyoruz bu arada.
Ee, direkt alamete başlama fikri. Infoları.
Bekle. Sen bir base'ten gel Çağlayan.
yirmi altı saniye.
Okey, ultilerimizi bekleyelim.
Benim ultim hazır.
Benim de on saniyem var ultiye.
Gel. Lane'in push'unu al gel kanka. O arabayı aldıktan sonra. Wukong'u gördünüz.
Fight yapma zorunluluğunuz var mı?
Tamam.
Lane'ime gideyim mi? Lane'ime gidiyorum ben. Darius var.
Şu an
Lane'e git kanka.
dört v dörtsünüz.
oynayacağım ben. Şu an oynayacağım.
Tamam.
Oynayabilirsin. Ultim döndü.
Wukong'un ultisi flash'ı yok
Ben de geldim.
Bizimkilerin ultisi de dönüyor yavaş yavaş.
bu arada. Ee, Wukong sol taraftan gelecek. Onunla bir zonlasana Umut. Oynayabilirim bu arada. Flash yok. Flash yok bunda hala. Gel gel. Tamam. Ultisi, ultisi döndü. Çıkın abi. Hala üzebilirim.
Ee, oyalayın sadece. Üzmenize gerek yok.
Tamam, ben öldüm.
Oyalarsanız da aynen. Ben de mid'i ittireceğim.
Ben çok sattım burada.
İyisin. Tamam. Tamam. Baş.
Ee, ben aldım galiba burayı. Yok. Kanka bırakıyorum. Risk atmayacağım.
Ee, dönebiliriz. Ben aşağı dönebilirim bu arada.
Geç kanka.
Ee, o kuleyi alırım ben. Bir vuruşuma bakar.
Tamam.
Ee, Red'imi alıp Darius'u oynayabilirim bir anda.
Ama çok ittiriyor.
Beni tutamaz. Hakan abi direkt ulti verirsen eritirim. Bekle, gösterme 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 gösterme.
Aslında e, acaba Umut direkt alabilir misin? Bir şey yapsan minyonsuz.
Alamaz.
Alamam.
Alamaz mı? Okey.
Hakan abi tarayıcı meleğin varsa bir baksana bir çalıya.
altmış beş saniye tarayıcım yok.
Şu an gold'um çok iyi ya.
Totemim var.
İstediğinizi çıkartabilirim.
Beni görüyorlar şu an. O kuleyi salmak zorundalar gibi bir tık.
Orianna'yı gördüğüm gibi çıkartacağım hatta, öyle söyleyeyim.
Biz bu kuleyi alıyoruz abi.
Orianna Zhonya almış.
Salacaklar yani bu kuleyi.
Ee, Nami'yi çıkartacağım.
Tamam devam et açık.
Nice. Alametim var. Bunu kullanabiliriz hala.
Mid, mid'de kullanabiliriz bu arada.
Ee,
Mid kuleyi
Wukong top.
gördünüz bu
de açarsak görüş
Mid'in e,
Kong, Kong yukarıda.
avantajı alacağız.
Orianna yüzde yirmi canlı.
Aa, Blue'yu gördünüz.
Aa, Erik aldı.
Bunu Hakan abiye salacağım abi.
Çalayan sende Wukong.
Ya da salmayacağım.
Ben onu kesene kadar sabah olur ya.
Yok adam şey yapacak ya, ondan çalar diye salmak istemedim.
E, mid kuleyi zorlayabiliriz aslında. Mid kuleyi zorlayalım. Adamların hepsi aşağıda. Hatta gerekirse alamet bile açabiliriz.
Ve aşağı ittirebilir miyim?
Eski ben olsam şu an girmiştim. İki kişi alıp çıkmıştım.
Kanka
Götüm
Kerem çıkman
çıksanıza.
yemiyor işte.
Yok zorlamayacağım, zorlamayacağım, sıkıntı yok.
lazım oradan.
Ultim yok benim.
Nami'nin base'i bozuldu bu arada.
Ejder'de ultim olmayacak. yirmi saniye beklemeniz gerekecek.
Alametim var. Hala kullanabilirim. Nereye kullanayım?
Nami hala mı base atmamış? Direkt Ejder oynayın beyler.
Ben başlıyorum alameti.
Çıkın oradan.
Oynarsa oynarım.
Ultisi yok Nami'nin.
Direkt Ejder.
Direkt ejder.
Go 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 go.
Bu konuda yine dikkat edelim arkadaşlar.
Ejder'e şey alameti koruyacağım.
Alameti vurdururuz.
İkinci kuleye vursun yeterli ya.
E, skillim yok Hakan abi.
Hadi vur.
Tamam sıkıntı yok.
Vurmadı.
Ya Hakan abi bana salsanız ejder yapsak.
Okey, canı sağ olsun.
E,
Ne diyorsunuz? Hakan abi.
Ne alsam?
Aa, U- Umut'u şu an bırakamam.
Çalayan sana yöneliyorlardı.
Senin biraz daha kasmanı bekliyorum. Seninle oynayacağım ama
Yok ben zaten çok hype'ım şu an. En güçlü halimdeyim.
e, Umut'un Umut'un mekanikliğinin artmasını bekliyorum şu an.
Yok bir map hareketi yapsak ikimiz seninle kolay bir şekilde alabiliriz.
E, swap atalım. Umut çıkın abi yukarıya.
Ben alabilir miyim kanka onu? Ama senin manan yokmuş al.
Beyler maçı biraz çabuk kapatmamız lazım.
benim Blue'ya ihtiyacım var.
Zed gittikçe düşüyor. Gerçi Golden falan iyi ama.
Aşağı tarafa bir baskı alsak aslında yine yaparız Hakan abiyle.
Aha, gördüm.
Ama görüş atacak zaten.
Ee, aha, arkada bekliyor.
Wukong'u görmemiz lazım. Wukong burada.
Ben böyle aş...
Darius no flash.
Hakan abi böyle aşağı gidiyor gibi gösteriyorum.
Ben bu kuleyi açacağım.
<clears throat>
Red'i alacağım.
Bu kuleyi açacağım.
Yok ya, direkt Darius oynayacağım ben bu arada, çok açıkta.
No flash.
Açamadım.
Gösteriyor bu arada. Aa gel gel gel. Öldü o çocuk, öldü. Öldü öldü.
Sokmuyoruz buradan. Baron tarafını oynamak istiyorlar ama getirmiyoruz.
Aa kanka. Baron'a başlayın abi.
Bana
Baron'a...
Baron'a
girdim.
Neyse biz kule açalım kanka.
neden Baron'a?
Gitmeyeceğim oraya.
Tamam şu an e, Umut yargı dağıtıyor burada. Devam et.
Açarız inhibitöre kadar diyeceğim de açamayız ya. Ama biz tek alırız kanka. Ne diyorsun?
Lan
Var mı
Kanka burayı
atamadım.
öyle bir?
aldık şu anda biz.
Güzelsiniz.
Aa tamam.
Açarsınız.
Bu yeni çekerse sıkıntı.
Kerem keşke minyonlara vurmasaydın ya.
Go çık çık.
Aldım ben burayı, aldım. Sıkıntı yok.
Çıkman lazım. Wukong seni yakalayacak. Okey Kerem'i sat.
Öldüm ben. Çık çık çık, tamam. Kuleyi aldım.
Hakan abi yanaşır mısın?
Neyse ki üstüne shutdown yoktu.
Oğlum bana lane ittiriyorsun. Yani,
Baron, Barona girecekler.
Giremezler.
Baron'da e, Wukong'u direkt çıkartabilirim.
Ee,
Çağlayan'da birini kes.
dikkat bir de.
ben...
Nami'yi keserim bu arada. Çağlayan dur, kovalasınlar bir tık.
Aa.
Geliyorum sana doğru.
Yok satma satma.
Ucuzca can kazandım da.
Tamam. Güzel güzel. Nami öldü bu arada. Nice.
Ee, Red'imi alacağım.
Aa, iki. Ben bir base atıyorum ya.
Kanka red'im var zaten. Bana salsaydın keşke.
Kanka bitecek şimdi.
Olaf'tayken çok salasım yok ya sana bir şey.
Ee, şu an hızlı baron yapabiliriz. Nami'leri
Bir ama Çağlayan da ölü. Aa benim joystick takıldı.
Orianna base atıyor aslında.
To- tamam okey.
ee, şu ayrıntıyı vermem bilmiyorum ama Umut çok güçlü şu an, haberiniz olsun.
Çocuk burada base mi atıyor acaba?
Ben de base atıyorum.
Bir beş v beş fight yapıp oyunu kapatalım istiyorsanız. Ultim geliyor.
Ee, Nami doğdu.
Nami kolay kill ya. Nami'nin bizi darlayacağını düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı. Ee, yo yo ultisi bizi bayağı bana beni bayağı sıkıntıya soktu.
Ee, Focus Kai'Sa bakayım. Kai'Sa'nın farmı dokuz K.
Ee, bir base atıp bir item de alıp geleyim mi? Çok iyi olur.
Kanka Nami bende.
Yap abi.
Sen diğerlerine fokus ver.
Ejder.
Orianna'yı
Alev ejderi çekiyor beyler.
Ejderi alacağız.
alabilirim de bakayım Orianna'nın Zhonya'sı var mı?
Tamam tamam ejder
Var.
Ejder oyna.
Oradan bir tık şey yapmanız lazım. Ee, ejdere girelim, ejder alalım.
Çık kanka.
Teleport yok Darius'un bu arada.
Güzel teleport da geldi.
yüzde yüz oynayacaklar buraya.
Oynayamazlar kanka.
Ee, tamam.
Güçlüyüz.
sekiz saniye var smite'ıma.
Ben yokum.
Dikkat et. Yavaş vur, yavaş vur,
İstiyorsanız T P alıp
Tamam, sor.
yavaş vur.
gelebilirim base'den.
Sor, sor.
Yavaş vur.
Kanka şu an
İstiyorsanız T P alıp gelebilirim.
Kanka ben Kanka oynar mısın o ejdere sen direkt?
Kanka oynuyoruz zaten.
Tamam girdi.
Aynen aynen.
Güzelsiniz.
Nice abi.
Barona dön.
Baron. Baron baron koş. Tut.
otuz saniye var smite'ıma.
Sen gir artık. Gel. Yapacak bir şey yok, alacağız.
Gir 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 şu barona gir. Allah'ını seven şu barona gir.
Batu gel. Batu düştü galiba.
Geliyorum. Geldim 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 geldim.
Çağlayan siz orada kalsanıza, girmeyin baron sahibine.
Hı hı.
Olaf Lulu özlenmiş ya bir tık. Ne diyorsun Hakan abi?
<laughs> Easy win ya.
Geldim Çağlayan.
Çağlayan sen deyim.
Biz oynayalım.
Yok, çıktım direkt.
Tamam.
Kapatalım burayı. Buradan oyunu bitirebiliriz. Bayağı milyon dalgası geliyor.
Biz de midden ittireceğiz.
Hakan abinin flash'ı yok.
Aynen aynen.
Darius'a yapsana kanka.
Çok sıkıntı değil benim flash'ımın olmaması. Kaçıyor ama.
Devam.
Bir de destek var, zorla. Zorla zorla, sıkıntı yok.
Umut gel. Umut sendeyim. Sıkıntı yok. Umut devam et.
Tamam, güzel. Nice. Bu arada bitti oyun.
Minyon geldiğinde Kerem koş üstlerine.
Buradaki dalgayla bitti oyun.
Minyon geldiğinde koş üstlerine.
Yok yok, direkt merkeze vur. Bitti bitti. Beni öldüremezler.
Gel.